Herkese selam arkadaşlar. Yeni karakter geldi bugün biliyorsunuz. Yeni sezonla birlikte Sora'yı oynayacağız. Mümkün olduğunca da kombolarını vesaire anlatmaya çalışacağım. Karakter ultisi olmayınca pek işe yarayan bir karakter değil. Lapu Lapu tarzı aslında. Ultisi olunca çok güçlü. Ultisizken yetenekleri çok önemli değil.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz bu arada arkadaşlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz bu maçta.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Karşımda Yu Zhong var. Yu Zhong'a karşı sıkıntı çekiyor bu arada. Yu Zhong'u ezemiyor bu çar.
Bulutlar kadar özgür olmayı kim istemez ki?
Ve Angela var yani. Epic ligine düştük yine Angela.
Zeyrek, pofuduk, fırtınalı, istediğim her buluta dönüşebilirim.
Kaynıyor her taraf. Çok rahatsızım Angela'lardan. Karşıya gelen Angela'lar. Adam keseceğiz, kestirtmiyor. Kurtarıyor bir şekilde.
Çölün ortasında bir vaha nasıl mı bulunur?
Öyle işte pushluyor. Ben de şöyle uzaktan son vuruş atayım.
Çok basit. Sadece var olduğuna inan.
Bu yeteneğinizi bu arada böyle joystick'e oynatırsanız o tarafa doğru atılıyor. Oynatmazsanız olduğu yerden atıyor.
Bulut tarafından pataklanmak nasıl bir his?
Yanlışlıkla adamın üstüne falan uçmayın yani. Yu Zhong'a inşallah ölmezsiniz. Skill'ini attı lan oyunu onu.
Bir kabile bir keresinde demişti ki, bir maceracının niyeti neyse rakibine de o çıkar.
Niye kesmiyoruz onu? Beni burada satmazsanız bir şeyler yapabiliriz bence. Dolaşımcımız nerede bilmiyorum ama.
İlk kan.
Yu Zhong ölse çok iyiydi. Aslında minyon kaçırdı.
Hayat felsefem durmadan ilerleyen macerasını da bulur, belasını da.
O da fena olmadı da. Ölse... Aa. Tamam, bu lane yine burada kaldı. Angela sana yardım etmediği sürece sen yine alamayacaksın burayı.
Fırtınanın şiddeti arttıkça macera daha da tatlıdır.
Ya da ben şöyle ikinize birden saldıracağım.
Çağlayan! Rüzgar mükemmel esiyor.
Buranın böyle olmaması lazım ya. Yok mu destek? Misilleme falan da gitti. Khufra oyunda yok. Üst koridor duo lane. Okey.
Rüzgarın dostluğu çok başka. Ne zaman esse beni hep yeni yerlere götürüyor.
Burası çok kötü kaçtı. Bir şeyler çıkması lazım da buradan. Şöyle kaçayım. Beni kesmiş bile olabilir bu arada Yu Zhong şu an.
Bugün hava bulutlu, şimşek bulutu.
Şu minyonu almam lazım. Suikastçı moduna da geçtik.
Kaptım seni.
Ben onu kestim.
Yardımsız skor. İyi oyundu.
Muhtemelen ne yaptığımı çok anlamadım. Oo, burada da fight kaybetmişiz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ultisini bana da atarsa beni de kesecek.
Düşman 2'de 2 attı.
Hop. Beatrix de belki Khufra onu keser mi? Bu tarafa doğru kaçsaydım kaçabilir miydim bilmiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Beatrix de öldü.
Daha önümde upuzun bir yol var.
Hadi bakalım kolay gelsin bu maç.
Takım arkadaşın katledildi.
Neler olacak?
Build'ini açıkçası çok bilmiyorum. Amblemine savaşçı girdim.
Durmadan ilerleyen şimşek bulutu.
Şurada sanırım birileri var. Geliyorum geri. Vururuz bunları da. Fena vururuz hem de. Güzel. İki modunda da bu arada karakterin kombosu ikinci yetenek, birinci yetenek sonra ulti şeklinde. Çünkü o yeteneklerle ultinizin yükünü doldurmanız gerekiyor. Temel saldırı da dolduruyor ama direkt yeteneklerin hepsini tutturursanız yine doluyor. Ondan sonra ultinizi atıyorsunuz. Suikastçı modunda ikinci yeteneğinizi tutturursanız, yani sol tarafa çektiğinizde ikinci skillinizi tutturursanız bu arada mesela şöyle şunu bir keseyim. İkinci yeteneğiniz yenileniyor arkadaşlar. Fena bir solo kill attık. Birazcık hatalı oynadı Yu Zhong burada, öyle hadsizlik yaptı. Normalde bu lane'de kötü değil bu arada, eminim. Yu Zhong bu tarz char'lara karşı çok kötü olan bir kahraman değil.
Bulut tarafından pataklanmak nasıl bir his?
Büyü direnci botu aldım da zırh botu almam lazımdı. Bana zırh botu önerdim sandım. Onu önermemişim herhalde. Bu sefer bir tur daha Yu Zhong oynamak yerine mid'e desteğe gitsem Gökkıran'ın 20 stack oldu adamın.
Ayakkabının içi kumla dolmamışsa yani buna macera diyemezsin ki.
Şu bir de canavar modunda şöyle şunu, ya Martis ne sıkıntı bir çarsın ya. Keşke suikastçı modu oynasaymışım ama olmaz, her maç diff yiyoruz ya. Solo girilmiyor bu ligde. Ses aç yazıyorum bir de. Na kim ses açsın? Kime söveceksin ki? Bana mı söveceksin?
Daha önümde upuzun bir yol var.
Bu varmış lan, dur. Belki keseriz Martis'i. Güzel. Seni de kestim. Hatta arkandakini bile kestim. Yetişeceğim, yetişeceğim ona. Çok güzel. Bu kuleyi alıp bir de üstüne turtle alırsak buradaki minyonlar bayağı fazla. O kule düşebilir. Ben turtle'a doğru gideyim. Kimse bakmazsa bayağı iyi olur. Kanadım da bitecek birazdan. Güçlüyüz. Burada savaşabiliriz. Khufra pozisyon verme adamlara. Gözünü seveyim.
Macera daha da tatlıdır.
Martis'i kim tutacak peki sen? O tarafa gidersen. Şöyle misileme falan her şeyimi attım ama korktum bir anda. Tek atabilirdi. Bu nasıl bende kalıyor ya?
Yani bende kalmasına bile sinir oldum. Çünkü öyle bir smite atma stili yok. Nasıl bende kalabilir?
Düşman 2'de 2 attı.
Bir de Martis buradan kill topladı ya.
Kuleniz yıkıldı.
Aha. Üstüme geldi. Dur. Bak bak bak, Angela'nın tipe bak. Gel gel gel. Ultimi harcamayacağım çünkü şu arkadaşa gitmek istiyorum. Ya hadi konuşacağınız oyun oynayın. Kazanmak istiyorum ama. Video çekmek istiyorum. Belki bu char'la global olacağım ben.
Takım arkadaşın katledildi.
8 saniye. Ultisi hızlı dönüyor bu arada kahramanın. Bayağı. Görmüş benim burada olduğumu. Ha, bu maçı kazanma umudum pek yok açıkçası. Kim taşıyacak ki? Ben late game'de düşeceğim. Late game o kadar güçlü değil kahramanın. Orta oyunu bayağı güçlü. Late game'i güçlü de Angela karşıda değil de bende olsaydı o zaman güçlü olurdu.
Bugün hava bulutlu.
Şöyle bir de kahin alayım. İşimi görebilir. Oradaki fight'a yetişebilirim. Biraz bekleyin. Angela ultisi falan kapanırsa. Suikastçı moduna geçtik bakalım. Tamam. Obsidian ultisini yedik. Baba. Ölmeyin ya lütfen. Bir Angela maç taşımasın Martis'le. Var mı? Angela var mı ya bana? Bana bir Angela gözünüzü seveyim. Ben de Angela. Lan tank ben miyim? Değilsin. O yüzden niye o kadar öndesin?
Katledildi.
Sorunun cevabı aslında
Büyüsü bekleme süresinde.
bir düşünsen çözeceksin. Her şeyi aydınlanma yaşayacaksın. Angela ultisi yok. Bak bu fight'ı atmamız lazım. Bekle. Yakalanma. Çık oradan.
Bir keresinde demişti ki
Cupra gir şuralara. Angela içinden çıktığı gibi çökün şunlara ya. Çıkacak şimdi. Çık artık ama. İt gibi dayandım da. Toplasanız orayı çok iyi olur. En azından. İyi, iki skor aldık. Böyle böyle dönebiliriz aslında maça. Çok imkansız değil. İyisin lan. Helal. Kazanabiliriz. Umudum var. Khufra kana susamış oldu. Angela'yı yakalarsak bir de oradan yetişebilir miyim? Şöyle suikastçı moduna geçeyim.
Buraya kadar.
Gök tufanı.
Düşman 2'de 2 attı.
Hayır Beatrix hayır. Tam bana attı ultisini. Kesin bunu.
Katledildi.
Ama Angela olmasa bir hiçsiniz de neyse ya.
Oo, kim bilir ne zamandır kuma gömülüydü bu.
Harbiden.
Rüzgar mükemmel esiyor.
Güzel, Angela ultisi yine gitti ama. Mid push alsam nasıl olur?
Seyrek, pofuduk, fırtınalı,
Takımın bir kule yıktı.
Ha, tamam gelen yok.
istediğim her kılıkta dönüşebilirim.
Bilirim.
Takım arkadaşın katledildi.
Beatrix öldü de yapacak bir şey yok. Çok önemli değil.
Şimşek bulutu.
Go go go. Angela'ya.
Düşman katledildi.
Gök tufanı.
Düşman katledildi.
Vur baba bunlara.
Düşman katledildi.
Çok iyi be. Lord Lord Lord.
Süper saldırı.
Hızlı Lord alabiliriz.
Lord'a saldır.
Ayakkabının içi kumla dolmamışsa yani buna macera diyemezsin ki.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
O item'dan alacağım. Birazcık daha hasar vurmak istiyorum.
Bugün hava bulutlu.
Ama küçüğünü alacağım. Tamamını tamamlamayacağım. Şöyle vurayım da.
Şimşek bulutu.
Okey, daha giremez.
Şimşek yumruklarımla tabii.
Şimdi Lord'a devam.
Takımın lordu katledildi.
Angela. Tüm olay Angela'da bitiyor. Yani sadece Angela, başka hiçbir şey değil.
Sahaya güçlü adamlar lazım işte.
Ölme.
Geri çekil.
Bulut tarafından pataklanmak nasıl bir his?
Aslında canla beraber hasar falan alıyor herhalde bu kahraman da. Tam build'ini işte bilmiyorum ki. Ne alabilirim? Aslında Lunox'tan tek yememek için bu alınabilir.
Hayat felsefem durmadan ilerleyen macerasını da bulur belası.
Orası çok iç değil mi ya? Orada ölürsünüz bence.
Şimşek bulutu.
Arkadaşın katledildi.
Gök tufanı.
Bir düşmanı katlettin. Alanı darmadağın etti.
Ama dedim orası çok iç diye ya.
Düşman 3'te 3 takım arkadaşın katledildi.
Kibar konuşacaksın bu ligde adamlarla. Bu ligde iletişim çok önemli. Buraya kadar girmenin çok bir anlamı yok Beatrix'le. Ben şimdi yazdım bunu. Beatrix daha dikkatli oynayacak bundan sonra, görürsünüz. Kule vermedik en azından. Alttan da bayağı Lord kuleye falan vurdu.
Daha önümde upuzun bir yol var.
Ben razıyım yine bu pozisyondan. Faciayla da sonuçlanabilirdi. Şu Angela'ya çökmem lazım bir şekilde ama.
Hayat felsefem durmadan ilerleyen macerasını da bulur belası.
Daha hiç tank modunu kullanmadık. Çünkü tank modunu kullanabilmem için bir takımım olması gerekiyor.
Çağlayan.
Takdir edersiniz ki. Şu geriye atılması ama çok kötü şeyi. İleriye atılırken. Geriye atıldığı zaman. Aha, Angela yanlış kişi ulti attı lan. Çıkın.
Geri çekil.
Çık bir tur.
Rüzgarın dostluğu çok başka.
Tamam. Angela ultisi bitsin.
Ne zaman esse beni hep yeni yerlere götürüyor.
Yuzong ultisi de bitecek. Sonra go.
Saldır!
Go go.
Şimşek bulutu.
Yok. Bu sefer de ben çok hızlı öldüm ya. İstediğim olmadı. Tank moduyla oynayabilirdim burayı aslında.
Yıkıldı.
Tank moduyla oynamamız gereken pozisyon burasıydı.
Kuleniz saldırı altında.
Mid'den maç biter mi? Mid'den bitmesin, başka bir şey istemiyorum ya.
Kuleniz yıkıldı.
Bizim minyonlarımız çıktı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Tam bitmeyecek. Burada bence suikastçı modu bilmiyorum. Obsidian'e çökemedim yani üstüne.
Dağılan bulutlar hep ayrı kalacak değil ya. Bugün hava
Tank moduyla çünkü bayağı stun atıyorsunuz ve adamı insekleyebiliyorsunuz ama
Kuleniz saldırı altında.
istediğim kadar esnek oynayamıyorum. Bu şuraya bir girsem.
Kümülüs bulutu.
Bak görün.
Kuleniz saldırı altında.
Stunlıyorum hala. Oh, işte tam olarak bundan bahsediyordum. Bir tur geriye çıkabiliriz. Kuf ölmez zaten. Ben sol taraftan tekrar suikastçı moduyla oynayacağım. Lord Lord. Toplam baba Lord'u. O ulti bu arada içine çekiyor Kagura şemsiyesi gibi.
Fırtınanın şiddeti arttıkça macera daha da tatlıdır.
Ondan sonra ikinci yeteneğinizle adamı ileriye doğru itebiliyorsunuz bu şekilde.
Bir keresinde demişti ki
O canavar moduna geçerseniz, sağ tarafa çekerseniz.
neyse rakibine de o çıkar.
Az önce zaten o komboyu yavaş izleyin, öyle yaptım. Adamları içeriye çektim. Şimdi ölmemek önemli.
Fırtınanın şiddeti arttıkça macera daha da tatlıdır.
Burada yine tank moduyla oynamam lazım bu fight'ı diye düşünüyorum. Takıma destek olabilmek için. Bizimkilere çok iş düşüyor ama burayı pushlasaydık.
Bulut tarafından pataklanmak nasıl bir his?
Neyse, alt da pushlanmıyor zaten. Yavaş yavaş gelsin, ben takımı bırakmayacağım. Beni takip etme. Niye?
Ayakkabının içi kumla dolmamışsa yani buna macera diyemezsin ki.
Tanksın sen. Bizim senden başka kimimiz var ki? Buraya geçerlerse görmeniz lazım onu. Bak üstte pushlamadığım için ne hale geldi.
Rüzgarın dostluğu çok başka.
Ha, ben de gösteremezdim kendimi yani.
Ne zaman esse beni hep kendine götürüyor.
Hadi ama Lord'u eritti adamlar. <laughs> Allah sizi kahretmesin oynayacağınız oyunu.
Çölün ortasında bir vaha nasıl mı bulunur?
Çok iyisin. Ben de tutacağım.
Çok basit. Sadece var olduğuna inan.
Oğlum ben ultime... Ha, ultiye tekli bastım. Şimdi anladım. Ben de diyorum ultime... Pardon, burada bir kafa karışıklığı yaşandı. Sağa çekmem lazımdı. Çekmedim. Ben de diyorum adamları niye şey yapamadım.
Seyrek, bulut, fırtınalı, istediğim her buluta dönüşebilirim.
Neyse toplan.
Okey. Kafam durdu lan bir anda. Şu an beynim çalışmıyor ha. Aşırı odaklanmaktan oldu biliyor musunuz?
Maceracının niyeti neyse nasibine de o çıkar.
Hayır ya, kesme beni. Bu mod bu arada kaçmak için de iyi. Şu anlık hareket hızı bayağı iş yapıyor. Ve alttan da bir kill aldık. Şimdi şunu şununla değiştireceğim.
Hayat
11 saniye ultim. Bir hamle bakabilirim üst koridorda. Zetian ultisiyle birlikte girsek çok iyi olur aslında.
Takımın bir kule yıktı.
Zetian bir ulti at bakalım. Elini korkak alıştırma ya. Yuzong ultisi geldi bile. Sen atana kadar. At Zetian. Ultiyi koy. Koysa takip edeceğim yemin ederim.
Bir maceracının niyeti neyse nasibine de o
Tamam, Lord Lord Lord.
Geri çekil.
Çıkın. Lord çıkın.
Geri çekil.
Biliyorum ya ben olacak şeyi.
Geri çekil.
Tamam, en azından kill aldık.
Geri çekil.
Geri çekilir misin? 10 tane mi atacağız daha ya? Öl. Maçı da kaybedelim. Şöyle bir tuttum. Aslında hala stunlıyorum.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Yazık günah ya. Biter mi midden maç? Bitti bu arada. Khufra yetişemez. Neyse, en azından çekmiş olduk videoyu.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yok lan, bitmemiş de olabilir. Khufra iterse minyonu. Ya Beatrix adam madam değilsin ama ya. Geri geri çekil atıyorum. Ulan elimizdeki maçı verdik. Birisi de ulti basmıyor. Zetian da ulti basmıyor ki oynayalım. Ağlayacağım şimdi ya. Oranımı düşürdünüz durduk yere. Şaka gibi. 10 kere geri çekil attım ama bir kere değil ki. BB canım. Bro 10 kere attım ya. Of, çok üzüldüm yemin ederim.